Merhaba, ben Elif Derin. Cemil Meriç Sosyal Bilimler Lisesi onuncu sınıf öğrencisiyim. Cesur Yeni Dünya kitabından Bernard Marx karakteri hakkında konuşacağım. Kitap, bugünün dünyasından bambaşka özelliklerde yeni bir dünyada geçiyor. Bu dünyada insanlar zihinsel ve fiziksel özellikleri dikkate alınarak en nitelikli olandan en niteliksiz olana göre bir sınıfa yerleştiriliyor ve ait oldukları sınıfın özelliklerini taşıyarak laboratuvar ortamında dünyaya geliyorlar. Hayat seçimleri, meslekleri, sevip sevmeyecekleri her şey onlar var olmadan önce belirleniyor. Tanrı kavramını yok edip yerine yüce varlığı koyuyorlar ve yüce varlık adına ara ara ayinler yapıyorlar. Boş vakitlerinde de soma adında bir ilaç kullanıyorlar. Bu ilaç onların birkaç saatlik bir uykuya dalmalarını ve zihinsel tatillere çıkmalarını sağlıyor. Bir de ayrı bölge diye adlandırdıkları bir yer var. Burası insanlığın, sefaletin, acıların, dinlerin devam ettiği gerçek dünya. Yeni dünya insanlarının merak ettikleri zaman seyahat edebildikleri, sonra gördükleri sefaleti unutmak için soma kullandıkları bir yer. Bernard en üst sınıfa yani alfa artı sınıfına ait olmasına rağmen sınıfının fiziksel özelliklerini taşımadan dünyaya geliyor. Çünkü laboratuvarda kanına yanlış bir şey enjekte ediliyor. Ve bu yüzden de doğuştan bir yalnızlığa mahkum ediliyor ve güçsüz vücudundan ötürü sürekli özgüven problemi yaşıyor. Mesela iş yerinde işçilere hitap ederken sürekli bağırarak ve asabi bir şekilde konuşuyor. Çünkü işçilerin onun sözünü dinlememesinden ve alay edilmekten korkuyor. Alay edilmekten korktukça da daha saldırgan ve daha asabi birine dönüşüyor. Dolayısıyla ona duyulan önyargı da artmış oluyor. Bunun yanı sıra düşünceleri ve hayata bakışı da diğer insanlardan farklı. Çevresindeki çoğu kişi şartlandırmalardan ötürü hiçbir şeyi sorgulamıyorlar. Ama Bernard şartlandırmaların insanı köleleştirdiğinin farkında ve toplumsal gövdenin bir parçası olmaktan şikayetçi. Mesela herkesin zevk aldığı golften hiç hoşlanmıyor. Onun yerine fundalıklarda yürüyüş yapmayı, denizi izlemeyi, gökyüzüne bakmayı seviyor ve vaktini hep yalnız geçiriyor. Perşembe günü gittiği ayinlerde bile topluma ayak uyduramıyor. Herkes ruhani bir atmosferde huzurla gülümserken Bernard ızdıraplı bir yalnızlık çekiyor ve ayrıklığından dolayı suçluluk duyuyor. Ara ara takıldığı, iyi anlaştığı bir arkadaşı var aslında, Helmholtz adında. Helmholtz'la ikisinin ortak noktası birey olduklarının farkında olmaları ve onlara sunulandan daha fazlasını istemeleri. Helmholtz'un Bernard'da sevmediği bir takım özellikler de var. Mesela Bernard'ın sürekli kendine acıması, gurursuz olması, takdir ve teşviğe ihtiyaç duyduğu için olayları böbürlenerek anlatması gibi. Ama herkesin soma kullanıp uykuya daldığı ve şartlandırmalardan hiçbir gerçeği göremediği bir toplumda Gözünü açabilen insanlar olarak birbirlerine ihtiyaç duyuyorlar. Bernard aynı zamanda Lenina adında bir kadını seviyor. Herkesin aksine onu bir et parçası olarak görmüyor. Ona değer veriyor ve kendini ona yakın hissediyor. Lenina ise herkes herkese aittir düşüncesinde olan biri. Bernard'ı hayatına alacağı biri olarak görmüyor. Sadece bir süre vakit geçirip eğlenmek için kullanıyor onu. Mesela Bernard'a toplum içinde yakın davranıyor. Onu bir yerlere davet ediyor ve bu esnada hiç utanmıyor. Ama Bernard utançtan kıpkırmızı oluyor. Çünkü hala mahremiyet kavramına sahip biri. Lenina ile birlikte vakit geçirdikçe biz ikisinin çok başka karakterlerde olduklarını görüyoruz. Bunu Lenina da görüyor ve bir süre sonra Bernard'ın tuhaf biri olduğunu düşünmeye başlıyor. Ve dolayısıyla onunla vakit geçirmekten rahatsız oluyor. Çünkü Bernard onunla sohbet etmeyi ve fikirlerini paylaşmayı istiyor. Mesela Lenina'ya özgür olmayı isteyip istemeyeceğini soruyor. Ama Lenina zaten özgür ve mutlu olduğunu düşündüğü için bu soru ona korkunç geliyor. Aynı şekilde Bernard soma almayı reddedip kendi olmayı seçtiğinde de çok şaşırıyor. Ve tüm bu davranışlarını kutsal varlığa saygısızlık olarak algılıyor. Bütün bu uyumsuzluklarına rağmen her ikisi de ayrı bölgeyi merak ettikleri için bir gün birlikte oraya seyahat etmeye karar veriyorlar. Ve seyahatleri esnasında Vahşi adında biriyle tanışıyorlar. Vahşi'yi kendi dünyalarına götürüyorlar ve yeni dünyada Vahşi çok büyük bir ilgiyle karşılanıyor. İnsanlar onu çok yakışıklı buluyorlar ve güzel suretini görebilmek için partiler, davetler, organizasyonlar ayarlıyorlar. Bütün bunları ayarlayan kişi de Bernard oluyor. Vahşi'nin bir nevi velisi konumuna geçiyor. Ve bu sayede hayatında ilk defa normal veya sıradan değil, önemli birisi oluyor. İnsanlar Vahşi ile görüşebilmek için ona çok iyi davranıyorlar. O da kısa süreliğine bir şöhrete kavuşuyor. Bu şöhretin ona ait olmadığını düşünmeden davranıyor ve kendisiyle gurur duyuyor. Ama bir süre sonra Vahşi tüm bu görüşmelerden sıkılıp insanların arasına girmek istemeyince şöhreti sona eriyor. İnsanlar yine hakkında dedikodular yapmaya ve aşağılayıcı davranışlara başlıyorlar. Bu olaydan sonra dostları Helmholtz ve Vahşi ona destek oluyorlar tabii ki de. Ama Bernard onlara karşı kinlendiğini hissediyor. Çünkü sonradan tanıştırdığı bu iki insan gün geçtikçe samimi olmaya başlıyorlar ve Bernard onları tanıştırdığı için pişmanlık ve kıskançlık duyuyor. Olay örgüsünün sonuna yaklaşırken Bernard'ın şöhretinin bitmesi, Vahşi'nin insanlarla görüşmek istememesi ve Helmholtz'un öğrencilerine yanlış örnek olması bizzat denetçiden sürgün edileceklerini, Vahşi'nin de üstünde deneyler yapılmaya başlanacağını öğrenmelerini sağlıyor. Bu olayı duyduklarında Vahşi ve Helmholtz çok olgunca tepki verirken Bernard bir anda ağlamaya, denetçinin ayaklarına kapanmaya ve suçu arkadaşlarına atmaya başlıyor. Çünkü korkuyor, cesur değil. Bernard'da en çok ilgimi çeken şey de tam olarak buydu aslında. Ruhsal değişimleri. Saf iyi ya da saf kötü değil. Cesur yeni dünyaya ait değil ama gerçek hayata atılabilecek kadar da cesur değil.
Bu noktada Bernard bence günümüz dünyasında yaşayan insanlardan pek de farklı değil. Çünkü bizler de kendi değerlerimiz ve hayatın bize dayattıkları arasında sıkışmış bir vaziyetteyiz. Objeleştirilmiş varlıklar olmak istemiyoruz ama içimizi zehirleyen duyguların yeşermesine de engel olmuyoruz. Ve küreselleşen dünya ile birlikte gitgide modernizme ayak uyduruyoruz. Umarım ruhumuzu ve yönümüzü kaybedip cesur yeni dünya fertlerinden biri olmayız.